İyi günler değerli Varna takipçileri. Bugün İzmir Menderes Çatalca Mahallesi'nde bin beş yüz otuz altı metrekare tek tapu muhteşem bir arazinin içindeyiz. Bakın böyle devam edelim. Bu arka taraf Çatalca köyü. Çatalca meydana burası çok yakın. Yaklaşık dokuz yüz metre mesafede. Tek tapu olması, ağaçlarının yetişkin olması çok büyük bir avantaj. Fiyat avantajı var. Buradaki emsallerine göre çok avantajlı bir arazi. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çatalca biliyorsunuz Menderes